Zalik, işte bu min enbail gayb, gaybın haberlerindendir. Bu geçen zikrettiğimiz kıssadaki haberler, bu kıssalar gaybın haberlerindendir ki nuhihi ileyk, sana vahyediyoruz. Yani vahiyle bunu biliyorsun. Bunlar gaybtandır. Vahiyden gayri bir surette sen bunu bilemezsin. Şimdi malum ki bu tarz tarihi hadiseler sema ile, yani işitmekle bilinir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmi olduğu için herhangi bir kitaptan veya kimseden bunu işitmesi mümkün değil. Onların haberlerini bilmiyor. Arapların içinde Arap ehli kitap değildi. Bunlar bu incelikleriyle ehli kitabın malumu olan şeyler ki bazı cihetleri zaten onlar tarafından da tam kesin bilinmiyor. Karışık ve kapalı noktalar var. Mesela melekler şeye nerede vahiy getirdi? Zekeriya'ya bak ayrıntı verdi değil mi? O dedi şeydeydi. Mihrab'daydı ve huve kaimun yusalli fil mihrab. Mihrapta kaimken melekler ona nida etti. Şu ayrıntı o İsrailiyat içinde şey bir noktadır. Kapalı ve karmaşık bir noktadır. Farklı şeyler var. Nerede? Melekle görüşmesi nerededir? Meleğin haberi nerededir? Orada öyle ayrıntılar vererek söyledi. Kıssanın bütün lüzumsuz tafsilatı değil, ukde-i hayatiyesi olan, hayat düğümleri olan noktaları ve mevzuuna lazım olan noktaları Kur'an orada öyle bir surette beyan ediyor ki her kim insafla baksa der ki ancak orada hazır ve nazir olan birinin şeyidir bu, sözüdür. Şimdi Resulullah'ın ümmiyetinden dolayı bu gibi şeyleri bilmesi mümkün olmadığından taallümle tek bir ihtimal kalıyor ki o da vahiy ile ancak biliyor. İşte Kur'an bu mucizeliği ilan ederek dedi ki zalike min enba'il gaybi nuhihi ileyk. Bu gaybın haberlerindendir ki sana vahyediyoruz. Ancak vahiy ile bileceğin haberlerdir. Ve ma kunte ledeyhim. Sen onların yanında değildin. İz yulquna aklamahum. Onlar kalemlerini attıkları zaman. Ne için atıyorlar? Eyyuhum yekfulu Meryem. Hangisi Meryem'e kefalet edecek? Onu bilmek için kalemlerini attıklarında, kura çektiklerinde sen onların yanında değildin. Ancak yanında olan bir zat bunları bilip söyleyebilir. Ha. وَمَا كُنْتَ لَدَيْهِمْ اِذْ يَخْتَصِمُونَ. Ve onlar birbirleriyle çekişirlerken, tartışırlarken o Meryem'in kefaleti hususunda birbirleriyle kavgaya tutuşmuşlarken, davalaşırlarken sen yine onların yanında değildin. Bunu daha evvel şeyde söylemiştim kısa anlatırken. İmran'ın İşte kızı Meryem'in kefaleti hususunda büyük bir münafese, çekişme oldu ahbar arasında. Çünkü İmran'ın kızıydı. Önemli ve orada büyük bir de nüfuz elde eder. Kimse kimseye vermedi şeyi. Kefaleti hakkından vazgeçmedi. Herkes istiyordu. Sahih niyetle veya fasit niyetle ama herkes istiyordu. Büyük şey çıktı, tartışma çıktı. Onun üzerine dediler kura çekeceğiz. Teberrüken Tevrat'ı yazdıkları kalemleri şey yaptılar. Attılar nehre. Hangisi üste çıkarsa, kimin kalemi üste çıkarsa o şey yapacak. Kefalet edecek diye. Hazreti Zekeriya'nın kalemi üste çıktı, diğerleri battı hepsi. İtiraz ettiler. Bir daha atıldı, bir daha atıldı. Zekeriya'da kaldı şey. Dedi onlar o tartışmaları yaparken sen onların yanlarında değildin. Şu ifade vahyi, bunun vahiy ile ancak bilindiğini, şu mucize-i nebeviyeyi ikrar etmeyen, inkar eden adamın cehaleti üzerine bir tehekkümdür. Gülmektir yani. Orada mıydın ki sen bunu biliyorsun? Nasıl anlatıyorsun? Bu ayetler hem de üslubuyla diyor, öyle bir surette diyor bu kıssaları anlatıyor ki bu sadece şeyle değil. Oradan bir iki Resulullah'ın duyması zaten mümkün değil. Ümmiyeti herkesçe malum. Ümmi olmayan birisi dahi bunu bu tarzda haber veremez. Ancak orada olup bilen birisi haber verebilir. Şununla da o mucizeyi ilan etti.